Evet arkadaşlar, bugün GoleY oynayacağız. Ee, ben GoleY oynayacağım. Çok güzel oyun. Benim takımım da güzel. Yani övünmek gibi olmasın ama güzel. Tutabilirsin arkadaşlar. Başlayalım hemen. İlk önce bir takımımı göstereyim. Tabii ki de Messi. Burada. Takımımda bir süper var. İki beyaz var. Gerisi mor. Böyle bir takımım var. Güzel takımım Terry. Mesela Terry'i göstereyim size. Yok, Terry süper. Bak bak. Arkadaşlar arkasını görüyor musunuz? Ne güzel. Bundan seviyorum Terry'i. Anladın? E, Mehdi var. Bunu ben kendim aldım GoleY parasıyla. Güzel. Bu Mehdi de güzel. Bak bu da güzel ha. Bunlardan güzeli. En güzellerden biri. Şöyle bir şey arkadaşlar. Kalecim var. Güzel. Şu Iniesta'yı göstereyim size. Süper. Yeni çıkarttım. Amblem de süper. Iniesta'm da süper. Gerçekten süper ama. Benim Iniesta'nın seviyesi daha az. Ama güzel. üç üç leviye. üç level. Bak bu bunun bunun çok olması lazım. İlk başlarda geldi bana dört. İyi çok değilmiş lan. Ben çok sanıyorum.
Tut kamerayı. Tut.
Kanki e, şöyle Terry var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir saattir aynı şeyi diyorum ama anlatamıyor. Beyazlar en düşük, yani güçsüzler. Bu gördüğünüz şu sarı olan onların bir üstü. Bu kırmızılar ise onların bir üstü. Bunlara Ender deniyor. Bunlara özel. Bunlara da normal beyaz diyebilirsiniz yani.
Normal.
Aynen normal deniyor. Onlar mor. Morlar da güçlü oluyor ama
Uzman yani ismi. Uzman.
en üst, en güzellerinin bir altı ise süperlerden. Bizim iki tane süperimiz var. Biri Amlem, biri Iniesta. Transferden size göstereyim efsane. Hatta biz böyle ana şeye gelelim. Buna mı? Ha. Lig. İşte efsane. Efsane de bunlar arkadaşlar. En güçlüleri bunlar aslında.
Dönsene bir.
Gördüğünüz gibi bayağı güçlüler.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Arkalar full mor dolu.
<laughs>
Yani bu da böyle. En güçleri böyle. Ama bak süper. Süperle isterseniz efsaneyi karşılaştıralım.
Ronaldo. Bakalım kim gelecek. Tabii ki de.
Tabii ki de sıfıra sıfır alıyor. Şuna bakın. Farkı görüyorsunuz zaten siz de.
Şurada. Messi benim bu.
Şimdi arkadaş maça başlasın yani.
Evet. Ben maça başlayayım hemen o zaman. İnşallah güçlü birisi gelmez. <laughs> Hemen bir Coca-Cola lider modu var. Burada.
Küme.
Küme yani. Normal küme.
Şu an normal kümede.
O on sekiz
Salak daha demin bir maç yaptı. Kümede kaldı. İlk yarı sen, ikinci yarı ben.
takım adam güçlü. Tamam.
Adamın takımı da güçlüymüş ya.
Benle aynı neredeyse ama güçlü.
Şöyle sizin takımı, adamın takımı bu. Bu da bizim takımımız. Farka bak aradaki. Neyse.
Çok çok fark yok ama.
Baş.
Benim benim kalecim güzel, onun defansı çok güzel değil.
O kadar da fark yok.
Ama benim de benim defanslarım
Evet arkadaşlar, maça başlıyor şu an. Evet.
adamda Modric'miş lan süper. Arkadaşlar kırmızılar benim.
Modric var valla orta saha.
Dur ya, siz istediniz galiba. Ben şunu bir yine vereyim topu. Ah, yanlış oldu. Benim şu defansları hiç sevmiyorum ama. Çünkü hiçbir şey yapamaz. Beyaz. Yani normal. Anladınız.
Arkadaşlar İbrahimovic var.
Terry oradan geç.
Oyunun grafikleri de güzel gayet. Ama o kadar da aman aman diyemem. Al, gol yedi işte.
Abo.
Hem de kimden yedi?
Fabregas.
Fabregas'tan yemiş. bir sıfır şu an arkadaşlar durum.
Hop. Arkadaşlar ben bunu güzel oynarım aslında da. Şimdi bir gıcık bir hastalığım var, ondan oynayamıyorum.
He he he.
Gol attım bak, gördünüz mü?
Attı.
Attım attım attım. Yeah. Ben bu adamı çok seviyorum. Kafasına bakın ya. Top top.
Bonus.
Top top şeyler var.
Aa, çenesinin altında bıyık var. <laughs>
Onun adı Stretch diye <laughs> spiker. Spikerin sesini açalım biraz.
Aynen, oyunun sesini açalım isterseniz.
Spiker de var arkadaşlar.
Arada konuşuruz.
Allah. <laughs> Onur Kıvrak var bende arkadaşlar. Mor.
Kaleci olarak kıvrak yani, böyle kıvırtıp duruyor kalede.
Ronaldo.
Ronaldo var. Gökkuşağı var Ronaldo'da arkadaşlar. Göz.
Koymadık mı?
Gökkuşağı çıkardın mı?
Çıkarttım.
Aferin sana.
Trivela koydum ya.
Mal işte. Bir mal da bu.
Ne? Lan yürü git. Ah, bu nasıl? Benim.
Spikerin sesini ben bile duyamıyorum lan, biraz aç. Arkadaşlar size şunu göstermem lazım. Spikerin sesini açamıyoruz. Neden? Çünkü Berk'in burada kardeşi uyuyor. Onun için uyandırmayalım diye. Çünkü uyanınca başımıza dert olduğu için uyandırmak istemiyoruz. Ondan böyle oynasak da.
Hadi lan. Terry koş lan Terry. Mehdi sen de alırsın. Aa, pasa bak be. Messi koşuyor. Messi gol atacak.
Vur gari.
Aa.
Bravo. Bravo arkadaşlar.
Kaleci, kaleci bravo. <laughs>
Ha, faul. Hakem de çıktı.
Kim faul? Biz mi yaptık?
Hakem. Hakem faul.
Biz yaptık faul anlaşılan. Pedro koş yedi sizin. Oo, Brahmi. Nasıl bir attır lan o? Lan puk yapıyordu.
Çok yapıyordu da girmedi.
Puk yemem ben. Benim kaleci süperdir onda.
Hadi be.
Hadi be.
Plasesi var Messi'nin arkadaşlar. Bir voley bir de plase. Voley kendi.
Evet, korner şu an. Korneri kullandı. Ve ama girmedi.
Mehdi. Mehdi kaybettiyse Terry kaybetmez onu. Terry alırsın. Terry Terry'me bak be. Terry de arkadaşlar bugün çıktı.
Teri terliyor. Espri. Nasıl bir espridir bu?
Kaleci çık.
Buk yaptı.
Kim?
Sen.
Evet. <laughs> Kalecimi çok güzel arkadaşlar benim ya. O da dün.
Sonuçta yine dışarı gidiyordu değil mi?
O da dün çıktı. Hayır lan, dışarı gitmiyor zaten.
Değil mi?
Kaleciye bak be. Süper süper. Of. Kontra atak geliyor valla. Uf. Onunla bombeli deniyorum ama çok güzel atıyor bombelileri arkadaşlar. Bombeli güzel gidiyor o adamın attıkları ama.
Bir bir şu an normalde.
Spiker de çok komik.
Evet.
Küçük boylu olmasına rağmen çok hızlı koşuyor diyor. Bu buradakilerin hepsinin hepsinin boyu aynı. Aa.
Video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. İlk yarı bitti. Sen yine devam et bence ya. Sen yine devam et.